Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe Hatayspor mücadelesini değerlendireceğiz. Sinan Tok'a sormak istiyorum elbette. Kağıt üzerinde baktığımız zaman gerçekten formda olan Fenerbahçe'yi gösterebiliriz. Ama bu karşılaşmayı öncelikle nasıl okumamız gerekiyor? Yani biz bu karşılaşmaya baktığımız zaman puan olarak mı okumamız gerekiyor? Hakemler üzerinden mi okumamız gerekiyor? Yoksa oyuna bakıp bir okuma mı yapmamız gerekiyor? Yapılan açıklamalar biraz daha puan üzerinden değerlendirmeler oluyor genellikle.
Sevgili Ezgi, genelde ben her zaman saha içinden olarak başlarım ama bence maçtan ziyade Fenerbahçe tribünleriyle başlamak lazım. Oraya giden eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, ailemizden insanlar var. Bir gerginlik oluyor. Hayal kırıklıkları çok fazla. Dolayısıyla burada hani Sayın Başkan'ın bir an önce bu sorunu çözmesi gerekir. Taraftarla kucaklaşması gerekir. Kendisine destek veren, vermeyen kim varsa onları dinlemesi gerekir. Çünkü başkan ve taraftar birlikte olmalı, bir arada olmalı. Fenerbahçe'nin artık saha içinden ziyade öncelikle çözmesi gereken konu budur. Bu da Sayın Başkan'a düşer. Naçizane bu önerimle başlayayım. Diğer bir önerim.
Yani biraz da Fenerbahçelilik üzerinden değerlendirdiniz, değil mi?
Ya şimdi ben saha içini zaten eleştiriyoruz.
Fenerbahçeli olmak.
Hani <clears throat> Serdar ilk baştan beri söylüyor olmayacağını. Biz de işte eleştiriyoruz. Ergin de söylüyor ama konu artık sıkıntılı bir hale geldi. Yani şimdi çocuklar Fenerbahçeli olsun, çocuklar nasıl Fenerbahçeli olacak? Aileler maça giderse olacak. Yani hem başarı lazım hem de çocuğunu maça götürmen lazım.
Coşku lazım.
Coşku lazım ama hani tribünlerin bir arada olması lazım. Bu yüzden Sayın Başkan'a burada çok büyük bir görev düşüyor. Sayın Acun Bey'in konuşması ya da Burak Bey'in konuşması çok değerli ama Sayın Başkan'ın çıkıp artık konuşması ve kendisine destek veren vermeyen herkesi bir yere tutacak bir çağrıda bulunması gerekir ve naçizane kendisine eleştirileri de anlaması gerektiğini düşünüyorum. İlk söyleyeceğim bu. İkinci söyleyeceğim, Sayın Jose Mourinho televizyon izlemesini Türkiye'de, sosyal medyayı az da olsa takip etmesini ve gazete okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü kapalı kendi dünyasında yaşıyor demek. Yani insanlar ne diyor, Ergin ne yorumluyor, Serdar ne yorumluyor, hadi beni geçtim, Ezgi ne diyor? Hani bu arada gerçekten çok iyi yorumlar da var, çok katkı, yani bazen gerçekten acayip yorumlar olabiliyor sosyal medyada, dijital medyada ama gerçekten benim de çok beslendiğim, çok katma değer sağlayan, fikrimi değiştiren yorumlar da görüyorum. Hem bizim kanalımızda hem farklı mecralarda.
Yok, sosyal medyanın da kirliliği sizin neyi takip ettiğinizle
Tabii yani orada da çok faydalı işler oluyor. Yani dolayısıyla ben şunu anlamıyorum. Türkiye'desin, gazete okumuyorum. Yani Türkçe bilmediği için mi demek istiyorum anlamam ama gazete okumuyorsan da gazete okuyan biri, ha Atilla Gökçe bunu yazmış, Tayfun Bayındır bunu yazmış, Ergin bunu yazmış diye bir rapor sunabilir. Sosyal medyada ben de faydalı şeyleri takip etmeye çalışıyorum. Birebir öyle bir vakit ayıramayacağını biliyorum. Ama bununla ilgili destek alabilir. Televizyon anlamayabilirsin ama mutlaka bununla ilgili de bir destek alabilirsin. Ben Van Persie'ye bir kere sormuştum. Televizyon izliyor mu? Yani seninle ilgili konuşanları biliyor musun diye.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de dev operasyon. Altın Eşter.
Jose Mourinho'nun raporu dahilinde hareket eden Fenerbahçe yönetimi 6 futbolcuyla ayrılık kararı aldı. Vedalaşma planları yapılan söz konusu 6 futbolcunun 3'ünün bonservisiyle diğer 3'ünün ise kiralık olarak gönderileceği belirtildi. Fanatik gazetesinin haberine göre Fenerbahçe'nin biletini kestiği 6 futbolcu şöyle: Serdar Aziz, Cengiz Ünder, Burak Kapacak, Bartu Elmaz, Emir Ortakaya, Lincoln Henrique. Fenerbahçe yönetiminin Cengiz Ünder, Serdar Aziz ve Burak Kapacak'ı bonservisiyle Bartu Elmaz, Lincoln Henrique ve Emir Ortakaya'yı ise kiralık olarak göndermeyi planladığı haber detayında yer aldı. Fenerbahçe'de Flash Osayi gelişmesi Crystal Palace ile masada. Crystal Palace, Fenerbahçeli futbolcu Bright Osayi için devreye girdi. Nijeryalı yıldızın Premier Lig ekibiyle sezon sonu anlaşmak için masaya oturduğu öne sürüldü. Öte yandan geçtiğimiz günlerde tecrübeli sağ bek Crystal Palace'ın Arsenal ile oynadığı maçta tribünde yerini almıştı. Bu durum transfer iddialarını güçlendirmişti. Osayi'nin Kanarya ile sözleşmesi 30 Haziran tarihinde sona erecek. Fenerbahçe'de As Başkan Acun Ilıcalı, Osayi için yeni kontrat konusunda anlaşma sağladık ifadelerini kullanmıştı. Nijeryalı oyuncunun Fenerbahçe'deki geleceği ise halen belirsizliğini koruyor. 27 yaşındaki futbolcu Sarı Lacivertlilerde bu sezon 18 maçta bir asist yaptı. Fenerbahçe'de Levent Mercan'a Serie A'dan talip. Transferde birçok isimle görüşmelerini sürdüren Fenerbahçe yönetimi diğer yandan kadrodan ayrılacak isimler için çalışmalarına başladı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun kadroda düşünmediği ve forma şansı vermediği Levent Mercan'a İtalya'dan talip çıktı. İtalyan basınındaki haberlere göre Serie A ekiplerinden Genoa, Levent Mercan'ı gündemine aldı ve Fenerbahçe'ye teklif yapmaya hazırlanıyor. Sezon başında Fatih Karagümrük'ten transfer edilen tecrübeli oyuncunun ismi Eyüpspor'la da anılmıştı. 24 yaşındaki oyuncu bu sezon Fenerbahçe formasıyla resmi maçlarda 12 dakika süre aldı. Piyasa değeri 2 milyon euro olan sol bekin 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'den Ahmet Kutucu için takas planı. Fenerbahçe, Süper Lig ekiplerinden Eyüpspor forması giyen Ahmet Kutucu için transfer planını belirledi.
A Spor'da yer alan habere göre Fenerbahçe, 24 yaşındaki futbolcuyla yakından ilgilenmesine rağmen şu an için Eyüpspor'a resmi bir teklifte bulunmadı. Eyüpspor, Ahmet Kutucu için 10 milyon euro bonservis bedeli belirledi. Transferde önceliği stopere veren Fenerbahçe'nin ise bu bonservisi verme niyeti yok. Sarı lacivertliler, Ahmet Kutucu için Eyüpspor'a takas teklifi sunmayı planlıyor. Fenerbahçe'nin takasta teklif edeceği isimler ise Emre Mor, Serdar Aziz ve Levent Mercan. Eyüpspor ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Ahmet Kutucu ise bu sezon 17 maçta forma giydi ve 7 gol, 5 asist yaptı. Öte yandan Fenerbahçe'nin Eyüpspor'dan Berke Özer ile ilgili gelecek sezon için hedefi var. Sarı lacivertli ekip bu sezon için Berke ile ilgili bir girişim düşünmüyor ama gelecek sezon için girişimi olabilir. Roberto Firmino'nun menajerinden Fenerbahçe cevabı. Roberto Firmino'nun temsilcilerinden Nenezini, Brezilyalı yıldızın adının Fenerbahçe ile anılması sonrası açıklama yaptı. Al Riyadiyah'a konuşan Nenezini, Fenerbahçe'den Firmino için yazılı ya da sözlü bir teklif almadık, Firmino Al Ahli'de kalacaktır dedi. Arap basınında yer alan diğer haberlerde ise Al Ahli Teknik Direktörü Matthias Jaissle'nin Firmino'nun performansından memnun olmadığı, takımdaki Ivan Toney'i bu bölge için yeterli gördüğü ve satılması raporunu verdiği kaydedildi. 33 yaşındaki Brezilyalı yıldız, kariyerinde Tombense, Figueirense formaları giydikten sonra Ocak 2011'de Hoffenheim'a transfer oldu. Temmuz 2015'te ise 41 milyon euro karşılığı Liverpool'lu oldu. 2023 yazında ise Suudi Arabistan ekibi Al Ahli'ye bedelsiz transfer oldu. 55 defa Brezilya milli takımı forması giyen ve 17 gol atan Firmino, bu sezon oynadığı 19 resmi maçta 6 gol atıp 3 asist yaptı. Fenerbahçe'de Serdar Aziz'in son durumu. Uzun yıllar Fenerbahçe'de forma giyen ancak Jose Mourinho'nun gelişi sonrası gözden çıkarılan Serdar Aziz'in son durumu belli oldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Serdar Aziz, Fenerbahçe yönetimi ve Jose Mourinho'nun kendisi için vereceği kararı bekliyor. Haberde Serdar'ı isteyen ve temsilcisine ulaşan kulüpler olduğu ancak oyuncu tarafının an itibarıyla hiçbirisine geri dönüş yapmadığı belirtildi.